Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün serama geldim ve dolmalık biber toplayacağım, salatalık toplayacağım. Hepsi de bol bol sebze var. Evet, ben şimdi ilerliyorum. Dolmalık biberlerim. Bakın tam dolma olacak şekilde büyüdüler. Yavaş yavaş ilerleyeyim. Leğenim burada. Ay, kırıldı. Bakacaktım büyümüş mü diye ama kırıldı. Olur herhalde bununla da. Evet, İzmir biberlerimi gördüğünüz gibi. Allah bin bereket versin. Biberlerimde de çok güzel var. Bunlar kızartmalık biber. Böyle bunları sapıyla kızartmaya bayılıyorum. İşte İzmir biberleri. Biberlerimde de var. Şuraya bir bakayım. Evet, başka. Evet, biberlerimizi de aldık. İlerleyelim. Şöyle bırakayım leğenimi. Şurada yine bir dolmalık var. Şöyle büyümüşler mi diye bakarken koptu. Şunu alayım, biraz yamuk gidiyor. Patlıcanım da 4 tane bulabildim arkadaşlar. 4 tane de patlıcanım var. Olmuş. Şu biberler de değişik bir cins biber. Biz demre diyoruz. Ankara biberi de diyorlar. Böyle İzmir biberine benzemiyor. Kahvaltılıktan da biraz iri duruyor. Böyle bir biberler de var burada. Şöyle ondan da alayım. Başka şurada da varmış. Şunlardan da 2 tane alayım. Evet, sebze yemeğimizi yapabiliriz. Patlıcanımız, biberimiz. Topladık bugün seradan. Şimdi ilerleyelim. Bakalım başka neyimiz var. Leğenimi koyayım, bırakayım buraya. Şöyle geçeyim. Salatalıklarıma bakayım. Seraya girmişken hepsini toplayayım sıcak. Evet, salatalık da alıyorum. Bakalım bakalım. Salatalıkları akşam toplamıştım. Burada bir tane daha patlıcanım var. Biraz küçük, biraz daha büyüsün. Onu da sonra kopartırım. Evet, bakalım salatalıklarımıza da.
Evet, salatalıklarımı da koyayım kabıma. Koydum. Şimdi birazcık da ince kıl biber toplayayım ve eve geçeyim arkadaşlar. Başka kaldı mı? Evet, dolmalık biber kaç. Bak gizlenmiş. Burada da buldum. Gizlenmiş. Bakın bakın. Oh. Şunu da bir küçüğünü kırmadan alabilirsem çok güzel. Evet, bunu da kopardım. Şimdi bakalım şurada da olacak bir tane var. Şu sıkışmış araya. Evet, iki tane, ikisi bir koptu. İkisi beraber geldi. Bunlarla da düştü. Bunlarla da dolma dolduracağım. Şöyle düştü, alalım. Ve bugünkü hasılatımız bu kadar arkadaşlar. Dolma biber, salatalık, patlıcan, kahvaltılık kıl biber topladım ve eve doğru gidiyorum.